Merhaba değerli dostlar, Yemek Atlası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karışık bir turşu yapacağız. İçinde kelek, acur, mor lahana, beyaz lahananın olduğu karışık güzel bir turşu yapacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Buyurun hep birlikte bu güzel turşuyu yapalım. İlk önce lahanamı doğramak istiyorum. Şöyle küçük boy bir lahana var elimde. Çok fazla ufak da değil, çok büyük de değil. Bu şekilde doğruyorum ve sırasıyla leğenime alacağım. Tek tek uğraşmaya gerek yok. Şimdi şöyle lahanaların hepsini doğradım. Şimdi kelek kavunları doğruyorum. Bunları dörde böleceğim. Şöyle yeterli. İnanılmaz bir lezzet katıyor ve güzel kokusunu veriyor turşunun içerisine. Ve acurları da doğruyorum. Acurları şu şekilde doğruyorum. Şimdi domateslerimi de dörde böleceğim. Domatesin de müthiş bir aroması var.
Ve turşuma renk katsın diye şöyle bir orta boy mor lahana var elimde. Onu da ince ince doğrayacağım. Şöyle aralarına serpiştirmek için ayrı bir tabağa koyuyorum. Benim acur salatalıklarım hazır zaten. Uçlarını fazla kesmiyoruz. Çünkü kestiğimiz zaman bayağı yumuşuyor turşunun içerisinde. Ben sadece uzun gördüklerimi keseceğim. Ben her zaman turşuma lezzet katsın diye muhakkak kereviz sapı kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Şöyle müthiş bir aroma ve lezzet katıyor turşulara. Şöyle bir baş, büyük bir baş sarımsak vardı. Onları da temizledim. Çok büyüktüler dişleri. Dörde böldüm, ikiye böldüm. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimi doğradım. Şöyle kelek, acur, lahana hepsi karışık. Şimdi bir güzel karıştırıp ya 5 kiloluk bidonlara dolduracağım. Elimde şöyle 5 kiloluk bidonlar var. Şimdi altına 2-3 diş sarımsak, bir tutam kereviz sapı, şöyle bir avuç da mor lahana serpiyorum. Turşumuzu karışık bir şekilde dolduruyoruz. Şöyle çok boşluk kalmasın diye iyice sıkıştırıyorum. Mor lahanayı çok fazla koymuyoruz. Bir altta bir üstte biraz koyuyorum. Şöyle renk versin diye.
Ve benim püf noktam şöyle olmazsa olmaz tane karabiber ekliyorum. O da çok lezzet katıyor. Ve hemen üstüne de biraz kereviz sapı yerleştirip bu bidonum tamam. Şimdi diğer bidona geçiyorum. Bu bidonumun da altına hemen şöyle 4-5 diş sarımsak, kereviz sapı ve mor lahana. Buna da biraz karabiber serpiyorum. Evet arkadaşlar, benim malzemelerimden tam 3 tane 5 litrelik çıktı. Şöyle. Şimdi üzerlerine tuzunu, sirkesini ekleyip kapatacağım. Şöyle hepsinin üzerine 4 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi ben hepsine ilk önce kendi yaptığım sirkeden birer çay bardağı koyacağım. Şöyle organik kendim yaptım. Elma sirkesi. Hazır sirke kullanacağım biraz. Yarım bardak şeklinde. Şu kısma gelene kadar su dolduruyorum. Hazır su da kullanabilirsiniz. Ben arıtma çeşmesinden doldurup kullanıyorum. Ve bir püf noktası daha, turşunun en üst kısmına 2 dilim limon yerleştireceğim. Kapağını kapatacağım.
Evet arkadaşlar, turşularım hazır. Bu doğradığım malzemelerden tam 3 tane 5 litrelik turşu çıktı. İçinde acur, kelek, yeşil domates, lahana hepsi var. Karışık, çok güzel, tadı da çok lezzetli oluyor. Kesinlikle yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Büyümek için yardımlarınıza çok ihtiyacım var. Küçük bir emoji dahi olsa yorum atmanızı istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.